Şimdi konuğum var. E, TÜKONFED Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü ile konuşacağız. E, tam da e, Kasım indirimlerinin, bu kampanyaların yoğun olduğu bir dönemde. İbrahim Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Reklam Kurulu yüz yetmiş altı dosya incelemiş. E, yüz elli üçünün de mevzuata aykırı olduğunu tespit etmiş.
Evet.
Yani yüzde olarak çok fazla. Şimdi bizim sürekli gördüğümüz bu kampanyaların o zaman büyük bir bölümü gerçek indirimler değil mi? Ne kadar oranda siz de ayrıca avukat olarak ve TÜKONFED Başkan Vekili olarak biliyorsunuz durumu. Şu an yapılan bu indirim kampanyaların ne kadarı gerçek indirim?
Evet, e, Ticaret Bakanlığımızın bünyesindeki Reklam Kurulu son yapmış olduğu toplantıda yüz yetmiş altı dosya üzerinde yapmış olduğu incelemede yüz elli üç dosya hakkında e, mevzuata aykırı olduğu, tüketiciyi yanılttığı, aldattığı, gerçeğe e, uygun olmayan reklamlar olduğu e, düşüncesiyle e, iki nokta, e, ciddi anlamda bir para cezası e, verildi.
Hı hı. Evet. iki nokta yedi milyon lira. Hı hı.
iki nokta yedi milyon lira, evet, ve bunlar hakkında da e, yayının durdurma kararı verildi.
Hı hı.
Tabii bu e, yüz yetmiş altı dosyadan yüz elli üç tanesinde bu durumun tespit edilmesi e, açıkçası çok yüksek bir oran. Ancak şunu da unutmamak lazım Serap Hanım, bu tür dosyalar zaten şikayet üzerine ve şüphelendiği, şüphelenildiği için veya e, mevzuata aykırı olduğu tespit edildiği veya tespit edil olabileceği düşünceleriyle zaten bu tür dosyalar reklam kurulunun önüne geliyor.
Doğru. Hı hı.
Yani burada şu e, yargıya varırsak işte e, piyasadaki bütün e, reklamların e, işte yüz yetmiş altıda yüz elli üç yaklaşık yüzde seksen o, düşünürsek haksızlık etmiş oluruz.
Gibi bir oranla düşünürsek haksızlık etmiş oluruz. Ona dikkat edelim.
Tabii ki burada sadece reklam kurulunun önüne gelen, şikayet edilen ya da haksız olabileceği düşünülen dosyalar hakkında işlem yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama buna rağmen, buna rağmen bu oranın gerçekten yüksek olduğunu e, çok rahatlıkla söyleyebiliriz. E, tabii ki reklam kurulunda bu açıdan e, tebrik etmek lazım. Özellikle Kasım ayında e, e, Kasım ayını hem tüketiciler hem satıcılar dört gözle bekliyor. Ee, Serap Hanım, biliyorsunuz bu Kasım ayı e, artık alışkanlık haline geldi.
Hı hı.
Bir efsane indirimler veya indirim ayı gibi değerlendiriliyor. Burada tabii ki e, yaz döneminden kış dönemine geçiş e, süreci içerisinde firmaların yaz dönemine ait e, ürünlerini e, tasfiye etmesi e, gibi düşünceler ya da kış sezonuna ait yeni ürünlerini pazarlıyor olmaları da tabii ki bu Kasım ayını çok daha önemli hale getiriyor. Belki e, tüketicilerimiz de alışkanlık olarak da Kasım ayını gerçekten dört gözle beklemelerinin sebebi de ciddi anlamda indirimler olacağı beklentisiyle bu dönemde alabilecekleri, kış için almak istediklerini toptan alma gibi bir düşünce de var.
Bunu, bunu biz yani çok uzun süre bir ürünü takip etmemişse bir kişi, yani sezon başındaki alacağı kabanın fiyatını fiyatına bakıp Kasım'ı beklemişse belki oradaki farkı görebilir. Ama hani e, öncesinde böyle etiketlere bakmadan, bir ürünü takip etmeden baktığında bunu çok anlaması da mümkün değil.
Evet.
Eğer bu indirim gerçekten yüzde otuz indirim mi, yüzde kırk indirim mi diye. Yani nasıl bunun takibi yapılabilir? Sadece bireysel olarak alıcıların da yapabileceği bir şey değil bu. Bir süre önce bir, e, siz daha iyi bilirsiniz ayrıntısını, bu e, online satış fiyatlarındaki değişikliklerin, bu platformlardaki fiyatların da iniş çıkışlarının da denetleneceği yönünde de yine haberler aktarmıştık. Biz böyle bir sistem var mı e, şu anda uygulanan?
Evet. Tabii, tabii ki bunu e, çok rahatlıkla tüketicilerimiz de tespit edebilir. Fiyatlarda e, fiyatları takip edebiliyorsunuz. Se- sevdiğiniz veya seçtiğiniz ürünleri, beğendiğiniz ürünleri takibe alabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada e, anlık olarak, yani her değişimde fiyatın nereye gittiğini, arttı mı ya da eksi yönde mi, yani indirim yönünde mi gittiğini tespit edebiliyorsunuz. E, bu Kasım ayında Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı bu denetimler e, çok önemli. Biz çok önemsiyoruz ve e, bilgilendirme hakkımızın kullanılabilmesi adına Ticaret Bakanlığı'nın bunları açıklıyor olması bizim tüketici örgütü olarak, TÜKONFED olarak çok hoşumuza gidiyor ve çok e, takdir ediyoruz.
Ama şeyi kastediyorum, yani sistemde ben yüz liraya bu ürünü satıyorum, o yüz lirayı e, tam da Kasım ayı geldiğinde iki yüz liraya çıkarıp yüzde elli indirim yaptım.
Ancak Kasım ayında
Yani bunu böyle bir e, eleyen, bir, bir radar gibi bunu e, platform üzerinde eleyen bir sistem yok anladığım kadarıyla şu an.
İşte onu tüketici takip ederse oradan e, tespit etmek mümkün ama e, bu e, web sayfalarının tüm e, bilgileri Ticaret Bakanlığı tarafından denetlenebilir.
Hı hı.
O yüzden biraz önce söylemek istediğim nokta şuydu.
Hı hı.
Ticaret Bakanlığı güzel bir iş yapıyor ama Kasım ayında bu e, indirim olup olmadığını e, çok daha e, yerinde denetlemesi. Çünkü bu dönemde e, satışlar çok daha fazla seviyelere çıkıyor, çok üst seviyelere çıkıyor. Burada e, indirim olup olmadığını da tüketicimiz şöyle tespit edebilir. İsterseniz onu da izah etmeye çalışayım Serap Hanım.
Lütfen.
E, iki bin yirmi iki yılında e, fiyat etiketi yönetmeliğine bir değişiklik yapıldı. Burada e, bir fiyat, bir ürünün indirime girip girmediğini şöyle tespit edebiliyoruz. Son otuz gün içerisindeki en düşük fiyat baz alınarak, yani biraz önce siz kaban kabandan bahsettiniz.
Hı.
Şöyle o, o kabanın fiyatı diyelim ki size e, son otuz ay, otuz gün içerisinde diyelim ki bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira gibi fiyatlarla satıldıysa, eğer bu firma bin liranın altında bir o ürünü satıyorsa bu indirimdir. Ama diyelim ki bin iki yüz lira yapıyorsa bu indirim değildir. Bu yanıltıcı reklamdır.
Hı.
Burada e, esas alınması gereken nokta bu. Tabii burada bir istisna var. Sebze meyve gibi e, çabuk bozulabilen ürünlerde son e, artık otuz gün içerisindeki e, en uygun fiyat değil, son fiyat esas alınıyor.
Hı hı.
Örneğin bir e, diyelim ki elma Bir önceki fiyatı otuz liraysa bunun otuzun altında satılması halinde indirim var. otuzun üst, üstünde satılıyorsa burada bir indirimden bahsetmek mümkün değil. Olaya böyle bak- bakmak ve yaklaşmak lazım.
Evet. Bu, bu arada kısacık lütfen son olarak böyle bir durum e, tespit etti, kandırılıyoruz dedi bir tüketici. Ne yapacak, nereye başvuracak?
Ee, bu konuda e-devlet uygulamalarımız son derece gelişmiş durumda. Ticaret Bakanlığı'na doğrudan şikayette bulunabiliriz ya da e-devletimize girip reklam kurulu diye yazdığımızda orada reklam kurulunun şikayet formu açılacaktır.
Hı hı.
Oradan e, oturduğumuz yerden e, şikayetimizi yaparız ve bu e, şikayet üzerine de e, bakanlığın gerekli denetim mekanizması harekete geçecek ve ilgili firma hakkında gerekli tahkikat yapılacaktır. Nitekim reklam kurulu da önüne gelen dosyaları titizlikle çalışıyor ve gerekli cezaları, durdurma cezalarını ve idari para cezalarını uyguluyor. Bu da memnuniyet verici bir olay.
Evet, Avukat İbrahim Güllü, çok teşekkürler bilgilendirdiğiniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkürler.